Merhaba arkadaşlar, ikinci gün egzersizinde birlikteyiz. İlk hareketimiz jumping jack. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci hareketimiz elmas şınav hareketi. Bu hareketi beş tekrar yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü hareketimiz tam mekik hareketi. Bu hareketi on beş tekrar yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, on iki, on üç, on dört, on beş. Dördüncü hareketimiz squat hareketi. Bu hareketi on tekrar yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, bugünkü egzersizimizin sonuna geldik. Lütfen her hareketten sonra otuzar saniye dinlenmeyi ve her hareketi ikişer set yapmayı unutmayalım.